Oyuncu abim Erkan Çelik maç alevli sıfır var arkadaşlar. Arkadaşlar bir kale. Kale yine. Evet arkadaşlar, abim isteği kabul etti. Abimin üç galibiyeti var, benim de.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Kafayla şut çıkardı. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru büyük kafa kullandı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Topu sürüyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Ateşli şut. Direkt geçit vermiyor. Gol, alev alev bir gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Golü üstten arıyor.
Evet arkadaşlar, dört iki yaptım.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bir kafa ve gol!
Abim beş.
Ateşli topu havadan gönderdi. Ağları deldi. Havadan ateş. Direğe çarpsa direkt yamulurdu. Müthiş bir gol. Gol! Ateşli topu ağlara roket gibi yolladı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Ateşli topu kale neredeyse yanacaktı, öyle bir gol attı ki. Havadan füze gibi yolladı. Fark açıldı ama hala şansı var. Bu kez kafayla gol geldi. Ateşli topu önce sahayı sonra ağları yaktı. Direğe çarpsa direkt yamulurdu.
Sekiz altı.
Müthiş bir gol. Mükemmel bir kafa golü. Ateşli şut. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Topu havada tuttu. Bu maç sürekli bir kafa ve gol. Havadan ateşledi. Havadan füze. Gol, gol, gol.
On bire
Ateşli şut. Akıl dolu bir vuruş.
on bire sekiz.
Güzel bir kafa vuruş. Gol, alev alev bir gol. Ve son kırk beş saniyenin içerisinde inanılmaz bir gol. Nefis. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Bu kadar hızlı bir top nasıl görülebilir? Harika bir gol. Bu kez kafayla gol geldi. Havadan ateşledi. Şansını kafayla denedi. Direkten döndü. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Gol için çılgınca atak yapıyor.
Evet arkadaşlar, son yirmi.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Kalesini gole kapadı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
on beşe dokuz.
Ateşli şut.
on altıya dokuz.
Havadan vuruş. Havadan gol. Ateşli topu ağlara roket gibi ve top ağlarda.
on beş dokuz, on dokuz yedi.
Şimdi son on saniye. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç bitmek üzere.
on dokuza sekiz yedi.
Mükemmel bir kafa golü.
Son yedi saniye ve oyun bitti.
Ve son düdük. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Evet arkadaşlar. Abim on dokuza dokuz yendi beni. Bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız.